Herkese merhabalar. Ben Can Kil. Bilmeyenler için 24 yaşındayım. Bugün koronavirüsle mücadele 9. günüm. Bitmek üzere, yarın 10. günüm. Size bu videoda koronavirüsün nasıl bana bulaştığını anlatacağım. Aslında koronavirüs kolay kolay bulaşabilen bir hastalık değil. Ben bile bile lades oldum ve bile bile aslında koronavirüs oldum. Çünkü ailemde annem ve babam koronavirüstü, kardeşlerim de koronavirüstü. Annemle babama bakmam gerekiyordu benim. Bu yüzden ister istemez odalarına giderken her ne kadar tedbirli davransam da bulaştı bana. Yani bu virüsteyken karantina sürecindesiniz ev içerisinde. İşte annen virüs oldu, kapının önüne yemek bırak. Kardeşin virüs oldu, kapının önüne yemek bırak, kapının önünden yemek al diye bir şey değil bu. Eğer başınıza gelirse siz de bunu anlarsınız ne demek istediğimi. Ben dedim ya, bile bile lades oldum yani, bile bile virüs oldum burada. Çünkü babamla annem yaş ortalamaları büyük olduğu için annem 46 yaşında astım hastası bir kadın, babamsa 56 yaşında şeker hastası bir adamdı. İkisi de yatakta ağır atlatıyordu. 3. gününde annem iyileşti. Yemek yedi, yemek yediler, verdiğim vitaminleri içtiler. İlaçların saatini sürekli kontrol ettim. Sürekli ateş nöbetlerine baktım. Gerekiyorsa ilaç verdim. Nefeslerini kontrol etmek zorundaydım. Sürekli bir şey istekleri var mı sormak zorundaydım. Uyku düzenim bozuldu ister istemez. Bünyem yavaş yavaş düşmeye başlamıştı. Sonrasında zaten gide çıka gide çıka falan derken bir ara işte kapmışım. Bunu ben nasıl kapıyorsunuz peki bu virüsü? Yani virüs direkt size havadayken baban öksürdü, annen hapşurdu, sana direkt bulaşacak diye bir şey değil. Havada asılı kalan bir şey değil bu virüs. Bir yerden sizin elinize, kolunuza, bir yerinize yapışıyor. Peki kolunuzdan, elinizden nasıl bulaşıyor? Sizin burnunuza, ağzınıza elinizi götürdüğünüz zaman eğer kol varsa dezenfekte etmediyseniz, elinizi yıkamadıysanız virüs sizin vücudunuzun içine giriyor ve bir kuluçka süreci var. Kuluçka sürecini bitirdikten sonra belirtiler başlıyor. Ben de olduğu gibi sabah kalktığımda diz ağrıları başlamıştı. Gittim, test oldum. Pozitif olduğumu öğrendik. Gece ilaç verilmişti zaten hastanede. Telaşlandım. İlacı kullanmak istemiyordum ama kullanmak zorunda kaldım paniklediğim için. İlacı kullandıktan 3 saat sonra ağrılar inanılmaz şekilde hızlı bir şekilde artmaya başladı ve beni yatağa düşürdü. Yaklaşık 4,5 gün boyunca yataktan kalkamadım. Yemek yememde falan problem oldu. İştahsızlık değil yani. Çok ağrılarım, sızılarım olduğu için parmağımı oynatamadığım zamanlar oldu. Konuşamadığım, yani hiç konuşamıyordum. Çok kötüydüm. İlacı içtiğim an terliyordum. Sadece üstümü değiştiriyordum. Su içiyordum. Vitamin içiyordum. Tekrardan yatıyordum. Çok kötü bir süreçti benim için. Yani virüs bu şekilde kaptım. Bu şekilde devam etti. Şimdi annem babama dedim ya, kapının önüne bırakmakla olmaz bu işler. Şimdi eğer siz kapının önünde kendinizi koruyacak, şimdi bir şey seçmeniz gerekiyor. Ya kendinizi koruyacaksınız Ya da ailenize bakacaksınız. Bu süreç gerçekten inşallah kimsenin başına gelmez. Eğer başınıza gelirse de bu tercihi yapmak zorunda kalacaksınız. Aynı evin içinde karantina olmak çok zor bir şey. Çok dengesiz bir olay yani gerçekten. Çünkü onlara bakmanız sizin için çok önemli. Şu anda ise yani odalarına gidip çıkıyordum sürekli. Yemeklerini veriyordum, yemeklerini yapıyordum falan derken bu şekilde bulaştı. Odamdan çıkmayabilirdim. Yemeklerini kapılarına bırakabilirdim. Ama işte yataktalar, yemek yemiyorlar, ağır atlatıyorlar falan derken yani bir şekilde iyi geçirtmek gerekiyor bu süreci. Motivasyon vermek gerekiyor. Motivasyon çok önemli. Babam hala şu anda devam ediyor iyileşme süreci. Biraz daha yavaş atlatıyor. Onun herhalde 11. günü filan. Bende tat, koku yok. Hiç yok. Sıfır. 4 gündür hiç yok yani. Çok kötü bir durum. Çok iğrenç bir durum. Bu içtiğim ilaçtan kaynaklanan bir şey. 60 tane ilaç içtim neredeyse. 5 gün içerisinde ateş düşürücüler, ağrı kesiciler, işte koaspirinler, bu şu verdiği ilaçlar falan gerçekten bünyemi bitirdi. Beni başka bir insan yaptı. Vücudumdaki bu bütün değişimleri ister istemez ben kendim anlayabiliyordum, algılayabiliyordum. Çünkü yani bakıyordum karanlıkta lambaya. Lamba böyle 3-4 santim gözümden farklı yerlere oynuyordu, sapıyordu. Algı zaten gitmişti. Yani algıda seçicilik olayı tamamen yani yok olma seviyesine geldi bir ara. Yani çok sinir bozucuydu bu. Zaten vücuttaki kırgınlığı hiç anlatmama gerek yok. Ateş nöbetleri oluyordu. Parolla ateş nöbetlerini, ağrılarımı dindirmeye çalışıyordum. O kadar çok sırt ağrım vardı ki sırtımın üstüne yatamıyordum. Yani sağ veya sola yattığım zaman kulaklarım artık kıkırdaklar acımaya başlamıştı. O seviye yani epey farklı bir süreçti. Hayatımın en farklı süreciydi. Yani doğum günümde bugün farklı bir yerde olmayı planlıyordum ama şu an kameranın karşısında geçirdiğim hastalık sürecini anlatıyorum size. Hayatın ne getireceğini gerçekten hiç bilmiyorsunuz. Bu çok can sıkıcı bir durum ne yazık ki. Bakalım ilerleyen süreçlerde ne olacak? Hep beraber göreceğiz. 2021 geliyor ama 2020 gibi olmaz umarım. Şu an gülüyorum, sinirimden gülüyorum. Yaklaşık 14 gündür, 15 gündür evin içindeyim. Hiç dışarı çıkmıyorum. Yani ailem korona oldu, karantinaya girdim. Kardeşlerim korona oldu, karantina sürecim tekrar şey yaptı, uzadı. Sonra ben korona oldum, tekrardan komple gittim. Yani bu sefer <laughs> benden dolayı dışarı çıkamaz oldum. Yani bildiğiniz ev hapsi.
Yapabileceğiniz hiçbir şey yok. İnternet olsa da, televizyon olsa da hiç değişen farklı bir şey yok. Çok mesajlar atanlar oldu. Arayanlar oldu. Geri döndüğüm bazılarına geri dönemedim. Gözden kaçırdıklarım oldu. Bir dönem, bir ara 4 günlük süreçte, 4,5 günlük süreçte telefon elimde değildi. Bakamıyordum. Çok kötüydüm. Eğer gözden kaçırdıysam kusura bakmayın. Herkese çok teşekkür ediyorum. Bu arayan, bu kötü sürecimde beni takip eden, bana destek olan, moral veren herkese çok teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonra böyle bir hastalık ki atlatmayacağız. Babam da yakın zamanda bu hastalığı atlatacak. Annem ve kardeşlerim şu anda çok iyiler. Atlattılar. Annemde bir belirti kalmadı. Sıfır belirti. Kız kardeşimde de şu an 12. günü falan, onun da yanlış hatırlamıyorsam koku ve tat alma problemi var. Küçük kız kardeşimde bir problem yok. O da tamamen atlattı. İşte babam kaldı bir tek. Babam da iyileştirirsek hiçbir problem olmayacak inşallah. Bu süreçte lütfen çok dikkat edin. Ben bu şekilde koronayı kaptım. Siz de eğer böyle bir sürece dahil olacaksanız, yani bir ailenizden birine bakacaksanız mümkün mertebe dikkat edin. Ama dikkat etseniz de önce yani önceliğiniz ne olacak bilmiyorum. Benim önceliğim annemle babamdı. Annemle babam olduğu için lades oldum ve korona oldum. Bunu biliyordum olacağımı. Pişman değilim. 4 günüm yatakta, 5 günüm yatakta geçtiyse şu anda koronaysam babamla anneme hizmet edebilmem için de hiç problem değil. Canları sağ olsun. Yeter ki iyi olsunlar. İlerleyen süreçte inşallah iyileşecekler. Hiçbir problem olmayacak. Dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Her ne kadar dikkat etseniz de bu virüs bulaşıyor. Ama dediğim gibi elinizi yıkayın, dezenfektanınızı kullanın. İnsanlarla olabildiğince iletişim içine girmeyin. Kalabalık ortamlara girmeyin. Doktorlar zaten haberlerde herkes her şey bir şeyler söylüyor. Çok boş konuşmuyorlar. Herkes doğru konuşuyor. Dikkat edin sadece. Ben de bıktım. Gerçekten virüs deyince kusmak istiyorum. Haberleri açıyorum virüs. Televizyonlarda, internette, ne bileyim Facebook'ta, Instagram'da, Twitter'da, her yerde. Artık yeter gerçekten. Bu 2021 çok iyi gelir bize. Bakalım. Dikkat edin kendinize. Görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.